bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz elli sekiz Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli sekiz Lozan görüşmelerinde Boğazlar meselesi görüşülürken işgalci devletler, savaş sırasındaki yaşadıkları sıkıntı ve acıları henüz unutmamışlardı. Bunun için bize dediler ki, Boğazlar arazisi sizin, fakat burada istihkam yapamayacaksınız, asker bulunduramayacaksınız. Fazla olarak da İstanbul'da karma bir komisyon bulunacak ve Boğazlar hakkında yapacağımız antlaşmaya bu komisyon bekçilik edecek. Türk milleti gibi varlığı için her fedakarlığı göze alan bir efendi millet için bu şartlar çok ağırdı. Kendi toprağımızı istediğimiz gibi müdafaa edememek, askerimizi ve silahımızı memleketin can damarından uzakta tutmak, hem de bekçi bir komisyonun bu işlere bakmasına tahammül etmek kabul edilebilir şey değildi. Fakat uzlaşma namına geçici bir fedakarlığa razı olmakta yarar gördük. Çünkü bir taraftan bütün isteklerimiz elde edilmişti, diğer tarafta savaşın bıraktığı izlerin derin olduğunu ve karşı tarafın ruhunun boğazlar meselesini serbestçe müzakereye henüz müsait bulunmadığını görüyorduk. Tan Gazetesi, Türklüğün Bugünü Türk Çocuğuna, yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz otuz altı, Nov dört yüz elli bir, S bir bir, Türkiye'nin Lozan görüşmeleri sırasında boğazlar konusundaki tavrını metne göre değerlendiriniz. Cevap, aslında boğazlar konusunda taviz verilmek istenmese de zamanın şartları gereği şimdilik böyle bir soruna göz yumulmuştur. Fakat mutlaka daha müsait bir zamanda boğazlar üzerindeki haklar tekrar gözden geçirilecektir. İkinci Lozan görüşmelerinde boğazlar için alınan kararlara bakıldığında olası bir savaş durumunda Türkiye'nin yaşayabileceği sıkıntılar neler olabilirdi, tartışınız. Cevap, Türkiye büyük sıkıntılar çekebilirdi. Çünkü boğazların hakimiyeti kendisinde olmayacaktı. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. üç. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türkiye ile Fransa arasında yaşanan sorunlar nelerdir? Cevap, Lozan Barış Antlaşması'ndan Atatürk'ün ölümüne kadar olan dönemdeki Türk-Fransız ilişkilerini etkileyen başlıca sorunlar şunlardır. A. Türkiye ile Suriye arasındaki sınırın saptanması. B. Bozkurt Lotus sorunu. C. Türkiye'deki Fransız okulları. D. Adana-Mersin demiryolunun satın alınması. E. Osmanlı borçları sorunu. F. Hatay, Sancak sorunudur. dört. Türkiye'nin Osmanlı Devleti'nden kalan borçları ödeme sürecini bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımı nasıl etkilemiştir?
Cevap: bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya ekonomik bunalımı Türkiye'yi de derinden sarsmış ve tarımda, sanayide, savunmada kalkınma gerçekleşmemiştir. beşinci. Adolf Hitler'in dış politikasını belirleyen üç ana esas nedir? Cevap: Versay'ın getirdiği bütün kısıtlama ve yaptırımlardan kurtulmak. Almanya sınırları dışında yaşayan bütün Almanları bir devlet altında toplamak. Hayat sahası, Lebensraum, denilen yayılmacı politikayı gerçekleştirmek. altı. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz yılları arası olaylara bakıldığında Türk dış politikasının önceliklerinin ne olduğu söylenebilir. Cevap: Nüfus mübadelesi, Patrikhane sorunu, Yabancı okullar sorunu, Borçlar sorunu, Adana-Mersin Demiryolu. yedinci bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arası olaylara bakıldığında Türk dış politikasının önceliklerinin ne olduğu söylenebilir. Cevap: Milletler Cemiyeti'ne giriş, Bakan Antantı, Montreux Boğazlar Sözleşmesi, Sadabat Paktı. Hatay sorunu. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. sekiz. Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh düşüncesini kendisine ilke edinen Türkiye, toprak bütünlüğüne ve bağımsızlığına kastedilmesi durumunda savaştan kaçınmayacağını yaşanan çeşitli dış politik gelişmelerde göstermiştir. Bu konuda Atatürk, komşu ve çevre ülkelerle sürekli olumlu diplomatik ilişkiler kurmaya özen göstermiştir. Bu bilgilere bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması. B. Sadabat Paktı'nın kurulması. C. Çok partili hayata geçiş denemelerinin yapılması. D. Balkan Antantı'nın kurulması. E. Hatay'ın anavatana katılması. Cevap C. bir. ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları T. C. İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa yüz elli sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.